Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bacağı acıyor abisi.
Bacağım mı acıyor?
Aha. Kalktığından beri doğru düzgün yürümüyor.
Tamam. Mustafa!
Gel öpeceğim. Gel öpeceğim.
Bıcık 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 bıcık.
Yavaş yavaş.
Look.
Mustafa.
Mustafa.
Barkın saçlar gitmiş.
Evet, okullar açılıyor o yüzden.
İyi.
Mustafa sen dünyanın en tatlı bebeğisin.
Ayşe de çok tatlı arkadaşlar.
Evet. Ayşe. Ayşe bak.
Aa, araba geldi.
Ayşe.
Ay.
Mustafa.
Ayşe'nin bugün bacağı uyuştu ya. Doğru düzgün yürüyemiyor.
Ay sen çok tatlısın.
Onu kontrol ediyorum ben de.
Mustafa. Aa şey çek çek. Oh. Hey Mustafa.
Mustafa Barkın abine sarıl. Mustafa sen ne, ne kadar tatlı bir bebeksin.
Ay Mustafa o ne? O ne Mustafa? Karınca mı?
Karınca mı?
Yeni mi uyandı?
Yerim seni.
Kar uykucu bunlar ya.
Benim de biraz uykum var.
Nereye kaçıyorsun dostum?
Erken kalktınız.
Evet.
Ablan gitti mi? Nerede?
Ee, dershaneye gidiyor. İstanbul'da.
Ha, onun yakın dershane bize
Bıcık bıcık bıcık. Bana bak. Bana bak. Bıcık bıcık Mustafa.
Yavaş.
Ar. Koşma koşma. Düşeceksin.
Bak burada olmama rağmen düşmüyor.
En yaramaz bebeksin sen.
Hayır, araba pis. Vurma.
Pis arı bak arı arı bak seni sokar. Bak arı.
Hayır, sokacak.
Vız vız vız.
Yavaş yavaş anneciğim yavaş.
Bıcık bıcık.
Hadi bakalım.
Bıcık.
Barkın Mustafa kalsın iki dakika, Ayşe'yi kahvaltıya götürüp geleyim hemen.
Tamam. Yüzünü. <laughs> Hoppala. Bak o nereye gidiyorsun? Gel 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 gel.
Anneciğim sen otur Barkın abinle, Ayşe'yi kahvaltıya bırakıp geliyorum.
Ayşe'yi yemeğe götürüyor.